Mübarek bir gün şöyle buyurdu. Subhanallah. Halid-i Cizrevi Kadı sallallahu aleyhi Hazretleri'nin başından geçti olay. Gavs Hazretleri'nin halifesi olan Şeyh Halid-i Öleki Hazretleri'ni anlattı. 252. hediyenin devamı daha. Efendimizin Cizre'ye gelen bir halifesinden tarikat aldım. Teveccühüne katıldım. Teveccühün bereketiyle keşfül kulüp oldum. Kalp gözüm açıldı, keşfim açıldı. Yanından ayrıldıktan sonra bir medreseye gittim. Sıradan bir insanların içine de değil. Münkir talebelerle sohbet ettim. Baktım ki bu münkirlerden sohbetten sonra üzerimde bulunan o keşif hali kalktı gitti. Keşfim açılmıştı diyor. Medreseye gittim. Münkir olan diyor alimler ve talebelerin yüzünden o keşfim kapandı gitti. İşte onun için diyor münkürü ya münkirlerle konuşmayı bırak veya bizim yolumuzu bırak dedi. Bu kadar basit. Yani sen karar veremiyorsan bana neye zarar verirsin? Yola niye zarar verirsin? Arkadaşlarına niye zarar verirsin? Gavs Hazretleri cehaletinden dolayı inkar eden ile hasetliğinden dolayı inkar eden arasında fark olduğunu söyleyip aynı hediyede birinci ile bulunmak zarar hususunda ikinci gibi değildir. Yani hasedinden dolayı inkar edenin zararı daha çoktur. Biri cehaletinden inkar ediyor. Biri hasedinden inkar ediyor. Cehaletinden inkar edenin diyor o kadar zararlı değildir. Ama hasedinden inkar eden onun zararı o kadar çoktur ki diyor. Hem herkesi zehirler hem kendini zehirler. Benim yanımda olup da bana sen Gavs'sın, Gavs'sın diye yalvaran, bağıranlar vardı. Millete Gavs diye anlatanlar vardı. 50 kere dedim bana böyle demeyeceksin, ben değilim diye ona. En büyük zararı onlardan gördüm. Hem kendi beni zehirlediler, hem başkalarını zehirlediler, hem de kendileri ne kadar zehirlediğinin hala farkında değiller. Yaşıyorum zannediyorlar canlı cenazeler. Günü gelince görürler ne kadar yaşadıklarını. Sizler de biliyorsunuz bunlara, şahit olduğunuz olayların çoğuna. Haddi aşmamalı, ifrada gitmemeli, inanmadığı şeyi söylememeli, yapmamalı. 254. hediye. Bir gün yüksek mecliste zahiri alimlerden kuvvetli bir münkirin bahsi geçti. Onun kötü itikadı ve halkın onun dininde itham ettiği anlatıldı. Gavs Hazretleri bir sofiye dedi ki, Hazreti Şah-ı Nakşibend tarikatımızdan yüz çeviren, dininde helak olma tehlikesindedir dedi ve öylelerine yüz verilmemesini, konuşulmamasını emretti.
Şah Nakşibendi Hazretleri babasının evinden getirmedi bunu, tarikatı. Cebinden falan da çıkartmadı. Kazıp toprağın içinden falan da su bulur gibi bulmadı. O da Ahmed-i Yesevi Hazretlerinden öğrendi. Yani Abdülhalik Gücdüveni'nden öğrendi. O Ahmed-i Yesevi'den öğrendi. Değil mi? Hepsi Resulullah'tan öğrendi. Sen dala vurduğun her baltanın kökü inlettiğinin farkında değilsin. Hele o vururken bilinçli, kökü kurutma niyetiyle vuruyorsan yatacak yerin zaten yok.